Yaklaşık bir buçuk yıl aradan sonra eğitim öğretim yüz yüze olarak başladı. Birinci sınıfların ardından altı Eylül'de tüm sınıflar okula gidecek. Okullar için alınan pandemi önlemlerini Sputnik'e değerlendiren Eğitim Bir-Sen Genel Sekreteri Latif Selvi, alınan bazı kararlar kaos yaratabilir uyarısında bulundu. Koronavirüs önlemleri kapsamında okullarda yaklaşık bir buçuk yıldır gerçekleştirilemeyen yüz yüze eğitim birinci sınıfların okula gitmesiyle başladı. Birinci sınıfların ardından altı Eylül'de tüm sınıflar ders başı yapacak. Okullarda güvenli eğitim için Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun tavsiyesi üzerine bir dizi önlem alındı. Eğitimciler bazı önlemlerin uygulanmasında yaşanabilecek sıkıntılara dikkat çekti. Bilim Kurulu'nun tavsiyesi kapsamında İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine P C R testi konulu bir genelge gönderdi. Genelgeye göre başta öğretmenler olmak üzere eğitim personeli, kantin çalışanlarıyla öğrenci servislerinin şoför ve rehber personeli gibi öğrencilerle bir araya gelecek görevlilerin aşı olmamış ya da daha önce hastalık geçirmemiş olanlardan haftada iki kez P C R testiyle taranmaları istenecek. P C R testi sonuçları okul idareleri tarafından gerekli işlemler yapılmak üzere kayıt altında tutulacak. Eğitim Bir-Sen Genel Sekreteri Latif Selvi bu durumun okul yönetimlerine ek bir sorumluluk getireceğini ifade ederek okullarda kaos yaşanmasından endişe ettiklerini ifade etti. Alınan önlemleri değerlendiren Selvi şunları söyledi. Bu kuralların uygulanmasının denetiminin okullarda yapılması mümkün değil. Kişiler kendilerine ilişkin bilgileri gizleyebilir. Bizim bu denetimi okul yönetimiyle gerçekleştirmemiz mümkün olamaz. Bu hususta okul yöneticisi arkadaşlarımızın tamamında bir tedirginlik var. Mesela veli, ben size bilgi vermek zorunda değilim dedi. Biz o kişiye nasıl okuldan çık diyeceğiz dedi. P C R testinin zorunlu olmasına dikkat çeken Selvi, okullarda yaşanabilecekler hakkında da şu değerlendirmelerde bulundu. Okullarda gerekli önlemlerin alındığını görüyoruz. Ancak okullarımızda en yaygın şekilde tereddüt oluşturan şey P C R testi. Haftada iki gün olarak öğretmenlere ve öğretmenler dışındaki çalışanlara, servis hizmeti verenlere, kantinde çalışanlara zorunlu olarak uygulanması gerekiyor. Bunun pratik olarak uygulanmasında doğacak güçlükler, eğitim öğretim ortamı içerisinde bir kaos üretecek ortama girebiliriz. Biz gereksiz tartışmalara girilmesini doğru bulmuyoruz. Mesela birisi, ben bu uygulamaya karşıyım, testten geçmek istemiyorum dedi. Veli de, ben bu kişiye çocuğu vermiyorum diyebilir. Biz polemikli bir alana girilmesini istemiyoruz açıklamasında bulundu.